Değerli yatırımcı arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Ee, sizlere bu videoda sektöründe rekabette inanılmaz geride kalmış ama aynı zamanda temel verileri e, oldukça güzel. Teknikte de e, dip demiş olduğum bir seviyede bulunan bir şirketin anlatımını gerçekleştireceğim. E, tabii ki borsada dibin dibi ve zirvenin zirvesi olabilir. Burada dip anlayışım temel verileri itibariyle işte sektöründeki karşılaştırma e, yönünden ve kendi kazançlılığı yönünden e, cazip oluşturması ve özellikle e, günlükte E M A üç yüz yetmiş yedi dediğimiz seviyeye yakınlık çok çok önemli. E, üç yüz yetmiş yedi günlük hareketli ortalamanın seviyelerine bir daha geri gelebilmekte yine kıymetli görmüş olduğum bir husustu. Hemen konuya gelmek istiyorum. Lafı fazla uzatmadan e, beğenmiş olduğum bu şirket e, quagr Granit. E, bu şirketin temel verileri e, sektörüne göre çok çok güzel pozisyonda. Hemen şöyle biraz bahsetmek isterim şirketten. Geçen senenin e, üç çeyrek bilançosuna göre kazançlılıkta yüzde kırk iki bir gerileme olduğunu görmekteyiz ki şirketlerin kazançlılıklarının büyümesini isteriz. E, hatta şirketler yeri geldiğinde bir kazançlılığın beş primlenmesi, on primlenmesi olunca aman dikkat olarak anlatıyorum. Her zaman o istikrarlı kazançlılıklar sürdürülemezse çok hızlı fiyatlar aşağıya çakılabilmekte dikkatli olmanız gerektiğini, piyasa defter ortalaması yönünden şirketi değerlendirmenin çok çok önemli olduğunu hep anlatıyorum videolarda. E, quagr Granit'te piyasa defter ortalaması yönünden e, iki virgül kırk iki, öz sermayeden iki virgül kırk iki kat daha e, primli pozisyonda. Sektöründe hemen bu durumu şöyle birlikte bakalım. Cam, seramik, porselen sektöründe iki virgül altmış üç piyasa defter ortalaması olduğunu görüyoruz. E, yani quagr Granit'in daha iyi fiyat bölü kazanç sekiz buçuk yıl olduğunu görmekteyiz. Şişe camda da yine aynı seviyeler yer almakta. Sektöründe fiyat bölü kazançlık yönünde en iyi kıymetli şirketler şişe ile e, quagr Granit olduğunu görmekteyiz. Sektör ortalaması on sekiz yıl. Yani bir lotu almak için ödediğiniz bedeli e, şirket bir lotuna yıllık ne kadar kazanç kazanıyor? Bu veri e, sekiz buçuk yıla yatırdığınız miktarı şirket kendisi kazandığının bir verisi ki aynı kazançlılık hızı devam ettiğinde. Kaldı ki kazançlılık hızında büyüme atak dönemleri geldiğinde bu seviyeler çok daha kısa bir sürede e, şirkete yatırmış olduğunuz miktar amorti etme ihtimali doğmakta. Kıymetli görüyorum e, quagr Granit'in e, temeldeki sektörel karşılaştırmadaki e, durumunu. E, hemen kısa vadeli yükümlülüklerine bakalım. yüzde kırk sekiz oluşturmakta. Uzun vadeli yükümlülükler ise yüzde sekiz. Peki yüzde kırk sekizlik kısa vadeli yükümlülüğünü kısa vadeli varlıkları karşılayabiliyor mu? E, bu durum önemli. bir virgül kırk dokuz diyor.
Kısa vadeli varlıkları yüzde elli daha rahat e, karşılayabilecek pozisyonda olduğunu e, görüyoruz. E, quagr Granit'te fiili dolaşım oranı yüzde otuz iki olduğunu görüyoruz ki halka açıklık oranı da yine güzel bir seviyede, böyle halka çok açılmış pozisyonda değil, güçlü patron yapısı bulunuyor e, quagr Granit'te. Şirketin e, geçmişine göre şöyle bilançodaki gelir e, tablosuna birlikte bakalım. Satışlarında aslında önemli büyüme var. Geçen senenin aynı bilançosuna göre e, burada ihracat şirketinde olduğunu görüyoruz quagr Granit'in. E, ama ve lakin şirketin özellikle e, hem maliyetlerdeki ciddi artış, diğer faaliyet gelirleri geçen e, senenin aynı bilançosuna göre çok ciddi düşmüş. Diğer faaliyet esas faaliyetinden aslında iş yapmış şirket. Diğer faaliyet gelirleri destekleyememiş. Ayrıca finansal giderlerinin de artmış olması e, geçen senenin aynı çeyreğine göre e, kazançlılıkta ciddi bir erimenin olmasına neden olmuş. E, tabii bu durumda şirketin fiyatlarına çok sert bir e, etki etti e, negatif yönde. E, şöyle hemen göstermek isterim. E, sekiz lira yetmiş bir kuruşu görmüş şirket. E, şu anda dört lira bir kuruş seviyesine gelmiş durumda. Çok ciddi bir e, erime söz konusu. Yine aynı zirve seviyesine atak yaptığında bile yüzde yüz yirmi altılık bir potansiyel barındırıyor quagr Granit. quagr Granit'in geçmiş Ichimoku bulutu üstü rallileri zaten oldukça e, güçlü gelmiş bir şirket. Şu anda bulut altı bir süreç içerisinde, şöyle hemen sizlere yakından gösterelim. E, bakın burada e, Ichimoku bulutu ve E M A elli beş altında bakın hep direnç olmuş, geri dönmüş, direnç olmuş. Ichimoku bulutu, E M A elli beş, E M A yüz kırk dört bu hareketli ortalamalar çok çok önemli. E, baktığımızda ise şu anda e, bu üç lira seksen bir kuruş seviyesinin e, kıymetli görüyorum. Bu bölgelerden artık tekrar bir toparlama bekliyorum e, quagr Granit'te. Haftalıktaki sürecine baktığımızda E M A yüz kırk dört desteğinde olduğunu görmekteyiz. Buranın bir ikili dip olarak çalışmasını bekliyorum. E, güçlü bir destek bölgesinde yer aldığını belirtmiş olalım. E, piyasa defter ortalaması şirketin halka arzında öz sermayeden on bir kat primliyken bir ara on sekiz kat primli hale gelmiş. Bakın piyasa defter ortalamasındaki erimeyi görüyorsunuz. iki virgül kırk iki ile geçmişinin en alt bölgelerinde yer alıyor. İşte bu durum uzun vade için fırsat olarak görmekteyim. Öz sermayesi değişmeden bugün beş katlık bir rally verse bile şuralara geliyor piyasa defter ortalaması. Ki şirket öz sermayesini e, büyüten bir şirket. E, işte uzun vadede bu durumlar kıymetli olduğunu belirtmiş olalım. Şirketle ilgili iki bin yirmi ikinin Mart ayında, yani tam iki yıl önce yapmış olduğum incelemeler bulunmaktaydı. Lotlarını geri alan, beğenmiş olduğum şirketler içerisinde yer alıyordu ki işte BİM, Eczacıbaşı, quagr Granit, yine Arçelik, e, Natural Enerji, e, birçoğundan büyük ralliler e, geldi. Yine quagr Granit'in o dönemden sonraki rallisine şöyle baktığımızda Mart ayında şu bölgelerden e, incelemesini yapıyorduk. bir lira on kuruşlardan aşağı yukarı E, incelemesine başlamışız. Şöyle bir rally verebildi. E, sekiz lira yetmiş kuruşlara atak yapmış şirket. Yüzde altı yüz küsürlük ataklar gelebilmiş e, quagr Granit'ten. E, şu anda yine temel verilerinin güzel olduğu bir dönemdeyiz. E, bu şirketin e, uzun vadede yine kıymetli görüyorum. Kaldı ki günlükte yine e, bulut üstü ve E M A elli beş üstü süreçlerinde rallilerini yine takip etmek istediğim bir şirket quagr Granit. Şirketin trend temelli Fibonacci'sinden hedef fiyatlamasına baktığımızda ise şuradaki büyük trendi sonrası düşüş miktarı olarak şu bölüm e, alındığında özellikle bin altı yüz on sekiz seviyesi on altı lira yirmi kuruş, arkasından ise benim için kıymetli bir seviye olan üç bin altı yüz on sekiz seviyesi büyük resim için, yani otuz bir lira elli dört kuruşlar bu şirketin uzun vadeli, yani üç yıl içerisindeki hedeflemiş olduğum bir bölüm olmakta. Uzun vadeli yatırım için bir yıl ile üç yıl arasındaki süreci dikkate almaktayım. üç yıldan daha uzun süreler zaten artık temettü yatırımcılığına geçiyor. Burada hani süre üç yıl noktasında olmakta. Hemen şöyle şirketin taş toprak sektöründeki erimesini de göstermek istiyorum arkadaşlar. Halka arzından sonra işte bir miktar şu bölümde konsolide kaldıktan sonra şöyle bir büyük bir sektörüne göre atak olduğu dönemden çok sert bir düşüş var arkadaşlar. Çok kısa bir süre. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Bir yıl bile olmamış. üç yüz on üç günde yüzde yetmiş sekiz sektörüne göre erimiş bir şirketten bahsediyoruz. Sektörüne göre atakları ilk etapta şu e, trend çizgisine doğru bekliyorum. Bu seviyelerde yine zaten yüzde yüz ellilere denk geliyor. Sektörüne göre çok daha büyük e, ralliler bekliyorum uzun vade için e, quagr Granit'ten. Bu şekilde arkadaşlar incelememi tamamladım. Umarım keyif almışsınızdır, faydalı bulmuşsunuzdur. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz kanala güç katmakta. Yorumlarınızı esirgemeyin. Yorumlarınızı okuyorum. Mutlu oluyorum. Gelecek bir anlatımda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.